Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin son günlerde sert düştü arkadaşlar ve ben son videolarımda dikkat edin diye uyardım. Bazı dirençler verdim. Kırılmadıkça risklerden bahsettim biliyorsunuz. 112.400'e kadar düştük maalesef. Peki ne olup bitiyor? Bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Arkadaşlar ya grafik çalışmıyor diyenler var ya, örnek vereyim. Zaten ekran duruyor karşınızda. Yani daha ne yapsın grafik? Gayet güzel çalışmış. Düşen trend kırılmış. Roket gelmiş. Daha sonra yükselen trendi kırmış aşağıya. Düşüş gelmiş. Her şey normal ilerliyor yani. Grafiğe göre gidiyor. Sadece burada duygularını yönetebiliyor musun? Yönetemiyor musun? Mevzu bu. Anlatabildim mi? Destek kırılır. Sen dersin aman ne olacak hani piyasa olumlu. Öyle dersen olmuyor işte. Ne oluyor? Düşüş geliyor, inadına geliyor. Ona göre destek takibi yapacaksın. Direnç takibi yapacaksın. Kendini ona göre ayarlayacaksın. Neyse şu anki duruma baktığımda arkadaşlar en son yeşil çizgiyi verdik direnç olarak. Neydi? 118.300 seviyeleriydi, hatırlıyorsunuz. Yani şu an ne oldu? Yeni tepeler yapa yapa düştü ya mesela. Heh. Demek ki ne yapacağız? Şuradaki son tepeyi baz alacağız. Bu defa tam çizelim arkadaşlar şöyle. Ne diyor? 116.350 diyor. Oranın üzerine atıp 4 saati kapatmamız lazım ki tehlike geçti diyebilelim. Oranın üstünde 4 saati kapatırsak güzel yükselişler gelebilir. Ama o kapanış gelmedikçe de netice olarak düşen bir trendin içindeyiz ve sert düşüşler geliyor. Neyse bu grafik bize bunu anlatıyor. Diğerine geçeyim. Şimdi bir problemimiz var arkadaşlar. Bundan 2-3 hafta önce logaritmik grafikte yükselen trendin kırıldığından bahsettim biliyorsunuz. Şöyleydi o. Şu şekilde. Yani ama lineer grafikte kırılmamıştı biliyorsunuz. Yani şundan bahsediyorum. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bundan 2 hafta önce falan. Ana yükselen trend kırıldı. Lineer grafikte daha kırılmadı. Logaritmikte kırıldı diye bahsettik. Ki logaritmikte kırdıktan sonra retestini bitiriyor. Ondan sonra düştüğünü görüyoruz. Bakın kırılımını yapıyor, retestini yapıyor ve düşüyor. Burada bir problem var mı? Yok, değil mi? Ama o anda arkadaşlar lineer grafikte kırılım yoktu. Şurada. Bakın tam şu noktadan dönmüştük. Yukarı gittik. An itibariyle lineerde de kırılım var.
Bu problem mi? Evet problem. Nasıl bir problem? Yani ilerisi açısından problem. Kısa vade tabii yukarı hareket gelebilir, gene düşebilir. Ama biraz büyük resimden gittiğimizde ilerisi için bir sorun çıkarabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Ne olabilir en iyi ihtimal? En iyi ihtimal diyorum. Hani yapacaksa bir retest yükselişi yapar şöyle. Tamam mı? Ondan sonra tekrar düşüş başlayabilir. Yani mecbur mu o retest yapmasına? Hayır tabii ki. Onun için ne yapması gerekiyor? 116.350 üstüne 4 saat kapatacak. Öyle bir senaryoda arkadaşlar yaklaşık 120.000 dolara kadar bir hareket bekleyebiliriz. Anlatabildim mi? O kırılım gelmedikçe de retest yapmadan düşüşler devam eder. Şimdi yeri gelir retest yapar. Retest nedir arkadaşlar? Onu anlatayım önce. Bir destek kırılıyor ya böyle. Tekrar trend çizgisine hareket geliyor. Buna biz retest diyoruz arkadaşlar. Bazen yapar bazen yapmaz retestini. Mecbur değil arkadaşlar. Retest yapmaya mecbur değil. Anlatabildim mi? Ama yapacaksa da bunun da bir teyidi lazım. O da yeşil çizgimiz 116.350. Yani bence anlaşıldığını düşünüyorum. Retest gelmezse başka neler bizi bekliyor? Oraya gelelim. Öncelikle bu günlük grafik arkadaşlar. Günlükte sarı çizgi pembe renge evrildi ve turuncular aşağıya kesti. Bu iyi bir sinyal midir? Hayır, değildir. Alttaki osilatörün aşağı bakması iyi bir sinyal midir? Hayır, değildir. Şimdi arkadaşlar bir önceki harekete bakalım şuraya. Sarı pembeye dönüyor. Doğru mu? Sonra ne olmuş? Alt çizgiye kadar düşmüş. Şu an alt çizgimiz nerede? 109.500'lerde. Yani oraya düşme riski var mı? Şu grafiğe bakınca tabii ki var. Ama burada ne olmuş mesela? Alt çizgiye düşmeden önce bir pembeye iğne atmış. Bakın arkadaşlar. Şu noktada pembeye sert bir iğne atmış. Ondan sonra düşüş gelmiş. Gördünüz mü? Bu da bir senaryodur. Öyle bir senaryoda nereye iğne atabiliriz? Bir bakalım. 116.700'leri gösteriyor hemen hemen. Tabii bu eğimli bir çizgidir. Yarın daha aşağıda olacaktır. Yani aslında hemen hemen o bulunduğu yerle bu çizgi örtüşmektedir. Anlatabildim mi? Yani pembeye iğne bile atsa arkadaşlar tam anlamıyla yetmiyor. Bir de kapanışını yapacak 4 saatlikte son tepe üstünde. O zaman ha diyebiliriz yani. Netice olarak arkadaşlar bu pembe sarıya dönerse o zaman tehlike geçti diyebiliriz. Bakın burada da sarıya dönüyor, tehlike geçiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Pembe sarıya dönüyor, tehlike geçiyor.
Şöyle zaman zaman şuna benzer şöyle sarıya dönüyor ama gene de bir pump geliyor. Anlatabildim mi? Yani en azından sarıya bir dönmemiz lazım bizim ki alt band riski ortadan kalksın. Alt band riskimiz ise 109.500'de şu an için. Yani oralara düşme ihtimali var mı? Neden olmaz? Şimdi bu günlük ya. Misal 4 saatliğe gidince de 4 saatlikte de yukarı momentum var. Yani yukarı bir istek var gördüğünüz gibi. Belki de şu pembeye gidecektir. Sonra düşecektir. Neyse öyle bir senaryoda da 115.500'ü takip edersiniz. Devam edelim. Günlükte buradaki indikatör bize ne diyor? Mavinin altındayım ben diyor. Mavinin altındaysam alt banda düşebilirim bir ihtimal. Ve o da nedir? 110.400'ü gösteriyor arkadaşlar. Burada da öyle bir detay var. Peki oraya geldi mi ne olur? Genelde güzel şeyler olur arkadaşlar. Yani hemen hemen dip yapmış olur. Gördüğünüz gibi alt banttan dönmüş. Alt banttan dönmüş. Alt banttan dönmüş. Bakın Aralık 2024'e kadar geldim yani. Çalışmadığı zamanlar oluyor mu? Oluyor tabii. Mesela şurada alt banda geliyor ve iğne atıyor altına. Sert bir iğne atıyor. %10'luk bir iğne atıyor. Ondan sonra tepki veriyor. Yani bir gün terste kalıyorsun. Diğer gün kazanmaya başlıyorsun. Yani böyle bir sıkıntı olabiliyor sadece. Bakın alt banttan güzel desteğini alıyor. Burada da güzel tepkiler alıyor. Nerede çalışmamış? Covid düşüşünde biraz bezdirmiş tabii ki. <clears throat> Onu da göstereyim. Şurası. Şöyle Covid düşüşüne gidelim. Mesela burada alt banda geliyor. Ondan sonra bir %40 daha düşüyor. Ama diğer gün gene yükseliyor, yani bir şekilde kazandırıyor. Gördünüz mü? Yani 110.000 bölgesine geldi mi altına iğneler gelebiliyor arkadaşlar. Ama sabırlı olan bir şekilde kazanıyor gibi düşünebilirsiniz. Oraya düşme riski var. Mecbur değil. Öncesinde retest de yapabilir şu mavi çizgiye. O da nere? 116.160. Yani aslında ne karşımıza çıkıyor biliyor musunuz? 116-117.000 o bölge önemli direnç bölgesiymiş. Oraları aşabilirsek o zaman arkadaşlar diğer senaryo devreye giriyormuş. Retest senaryosu değil mi? O da neyi gösteriyor? İşte 119.000 bölgesini gösteriyor hemen hemen. Yani bu şekilde bir yol haritası çizebiliriz. Diğer taraftan 3 günlükte arkadaşlar Bollinger orta bandının altında kapattık. Kötü bir sinyal. Ayrıca alçalan dip yaptık arkadaşlar 3 günlükte. Bu iyi bir şey değil. Niye değil? Hemen gelelim. Mesela 74 binden beri bir yükseliş var, doğru mu? Hangi yükselişten bahsediyorum? Şuradaki yükseliş.
Ve bu yükseliş esnasında arkadaşlar hem destek kırılmamış hem de alçalan dip yapılmamış. İlk defa alçalan dip yapıyor 3 günlük grafikte ve orta bandı da ilk defa kırıyor. Yani şimdi böyle bir tabloda yeni rekorlar gelecek, mega rally gelecek gibi laflar söylenmez. Anlatabildim mi? Bunu söyleyen varsa da bu grafiklerden anlamıyordur zaten. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Öyle herkese güvenmeyin. Tamam mı? Neyse, burada da böyle bir sorun var. Günlük grafiğe geldiğimde de günlükte de alt banda hala gelmemişiz. Oraya gelirsek de 111.150 seviyesini gösteriyor. İğne atıyor genelde altına. Bakın şuradaki gibi, buradaki gibi milimetrik bir şekilde dönmüyor. Dolayısıyla iğne de atarsa az önceki boşlukları da tamamlamış olur. Devam edelim. Şimdi osilatörlere baktığımda 5 günlük grafikte bir problem tespit ettim arkadaşlar. Onu da paylaşmak istiyorum. Şimdi 5 günlük kapanış daha gelmedi. 2 gün 16 saat var kapanışa. Peki böyle kapatırsa sıkıntı olur mu? Evet olur. Niye olur? Şöyle bir kesişim yapıp kapatmış olacağız arkadaşlar MACD'de. Şimdi bunu en son yaptığımızda bakın sert düşüşler geldi. Aylar boyu düştü. Bitcoin 110 binden 73 bine düştü mesela. Ondan bir önce geldiğinde de 72 binden arkadaşlar 48 bine kadar düştük. Tabii bu bir günde olmuyor. Aylar geçiyor aradan, dalgalana dalgalana düşüyor oralara doğru. Yani öyle bir sinyal almış olacağız böyle bir kesişim gelirse. Şimdi ön teyidi var mı bunun? Bakalım. Mesela RSI alçalan dip yapmış 5 günlükte. Ortalamasının da altında. Bana göre bir ön teyittir bu arkadaşlar. Şimdi 5 günlük kesişim gelirse ne oluyor? Bakın kesişim gelirse arkadaşlar ilk başta bir geri çekilme, bazen bir ara yükseliş, <clears throat> o insaflarına kalmış. Mesela burada da 5 günlük kesmiş, o ara sert düşmeye başlamış. Gördünüz mü? Yani gelecek için sinyallerdir bunlar. Gün içi ne olur? Hani o değil mevzu. Yani gelecek haftalarda bizi ne bekliyor? O konu için önemlidir. Buradaki sinyal. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da önemli bir detay paylaşacağım arkadaşlar. Çok önemli, can alıcı bir detaydır. Niye açılmadı bu? Heh, şimdi açıldı. Şimdi haftalık kapanış çok kritik arkadaşlar. Epey bir kritik. Niye kritik? Oraya geleceğim ben. Şimdi MACD arkadaşlar bayağı bir yakın. Gördünüz mü? Demin 5 günlüğe baktık, bu haftalık. Şimdi haftalıkta hiç şakası yok arkadaşlar. Haftalıkta bir keserse böyle, bakın sadece kırmızı mumlar görüyoruz haftalık grafikte.
Yani orta vadeli büyük sıkıntı anlamına gelir. Burada da aynı. Kestikten sonra zaten kestiği hafta sert düşüyor. Burada da kestiği hafta epey bir düşüyor. Neyse daha gelmedi kesişim, gelmedi. Ama RSI ortalamasının altında ya ve alçalan dip. İşte böyle bir kapanış gelirse muhtemelen kesişim de gelecektir haftalık MACD'de. Artı ortadaki osilatör de kırmızıya dönmüş. Şimdi önemli olan haftalık kapanış. 3 gün 16 saat var. Ben size cumartesi günü bir daha video çekeceğim. Yani yarın video gelmiyor. Cumartesi geliyor arkadaşlar ve pazartesi günü. Bilmeyenler için pazartesi, perşembe, cumartesi. Bu 3 gün video çekiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bir tek osilatör anlamında mı sıkıntı var? Hayır. Beni yıllardır izleyen, hatta yılları geçtim son 2 yıldır bile izleyen bilir ki haftalıkta alçalan dip geldi mi akan sular durur. Değil mi? Şu anda da haftalıkta alçalan dip yapmak üzereyiz. Hafta henüz kapatmadı. 3 gün 16 saat sonra arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 114.190 altında haftayı kapatırsa ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman düşen trende girebiliriz. Felaketle sonuçlanabilir. Ayrıca ikili tepe şeklini almış oluruz. İkili tepe genelde trend sonlarında görünen bir şeydir. Tamam mı? Ve bunun teyidi de son dibin altında bir kapanış. Yani trend dönüşümüne alamettir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın burada da bir ikili tepe var. Sonra güm. Doğru mu? Burada da ikili tepe var. Bakacağız. Ama bu kapanış çok önemli. Dikkatle takip edin. Altcoin'ler ne halt karıştırıyor bu arada? Oraya da bakalım. Orada da zaten %7.89'u direnç verdik. Henüz üzerine atamadı. Yani stabil. Testere şeklinde bir yataya bağlamış. İyi tarafı düşen trendin üstündeyiz hala. Ama arkadaşlar inadına da yükselmiyor. Şimdi Bitcoin'de bile düşen trendin altına bir daha düşmüşüz ya böyle. Burada olamaz mı öyle bir şey? Burada da olabilir. Ki daha önce şurada ihlal var, burada ihlal var. Bir daha ihlal edebilir mi? Neden olmaz? Neden olmaz? O yüzden arkadaşlar şu son tepeleri aşmasını beklemek lazım ki altcoin'lerde bir coşku bekle. Tamam mı? Son olarak dolar endeksine bir daha değinelim. Dolar endeksi de tutunuyor arkadaşlar. Hala yükselen trendde tutunuyor. Ama bir türlü momentumu da yakalayamadı. Ola ki bir momentum yakalar giderse yukarı problem. Problem. Şimdilik stabil gidiyor, tutunuyor arkadaşlar. Kademe kademe ivmeleniyor. Ama Uçurumun kenarında da geziyor. Şimdi bu dolar endeksi arkadaşlar yükseldi mi ne oluyor biliyor musunuz? Dolara karşı her şey değersizleşir. Hatta Türk lirası bile kur şoku bile yaşayabilir. Eğer bu grafik yükselişe başlarsa. Anlatabildim değil mi? Mesela kriz tetiklenir. Dünyada ekonomik krizi bile tetikleyebilir yani. Mesela şöyle anlatayım. Enflasyon biraz düştü ya misal. Son zamanlarda ülkelerde, bizim ülkemizde biraz bir düştü değil mi? Dolar endeksi çünkü 110'lardan ta nereye gelmiş. Yani değersizleşen bir dolar oldu. Ve Bitcoin de yukarı vurdu. Enflasyon da düştü gibi gibi düşünebilirsiniz. Ve bu grafik yukarı vurursa tekrardan enflasyonu ve ekonomik krizi bile tetikleyebilir. Bitcoin de düşüşleri tetikleyebilir. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu dolar endeksi bu haldeyken faiz indirimi gelemiyor. Niye gelemiyor? Oraya geleyim. Şimdi adamlar temel analiz yapıyor ama teknik analizi bilmiyor. Dolayısıyla harmanlamayı bilmiyorlar. Bizde temel de var, teknik de var. Sıkıntı yok. Ben size temelle tekniği nasıl bir araya getiririz onu öğreteyim isterseniz. Grubumuzda biz canlı yayınlarımızda temel analiz yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani Ramço temel analiz yapmaz diye bir olay yok. Temel analizin en iyisini yaparız biz. Yeter ki bir gelin misafirimiz olun. Neyse şimdi inceden bir serpiştireceğim size. Arkadaşlar bu dolar endeksinin grafiğine baktığımızda 2001 yılından gelen bir düşen trend var. 2001 ve 2011'den gelen yükselen trend var. Yani şu an nerede duruyor? Uçurumun kenarında duruyor. Bak uçurumun kenarında. Şimdi sen diyorsun ya FED faiz indirecek diye. Biz uzun zamandır bir yılı geçti arkadaşlar indirim beklemiyorum diye söyledim videolarımda. Arka planda yayınlarımda da hep anlattım bunu. Şimdi arkadaşlar grafik desteklemesi lazım bunu. Grafik desteklemesi lazım. Şimdi dolar endeksi tarihin en sıkıntılı bölgelerine gelmiş. Belli ki değersizleşiyor. Şimdi haberlerde pompa verirler, beyin yıkarlar arkadaşlar. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Grafik gerçeğe yansıtır, unutmayın bu dediğimi. Şu an gerçek olan ne söyleyeyim mi size? Trump geldiğinden beri arkadaşlar bakın Trump koltuğuna oturduğu günden beridir düşüyor dolar. Düşüyor. Bakın tam bura Aralık 2024 Ocak işte tepeyi yapıyor 110'da. Ta nereye düşüyor arkadaşlar? Ne kadar değersizleşiyor biliyor musunuz dolar? Bak şöyle göstereyim. Ha, bunu bile bilmiyor birçoğu. Temel analiz yapanları. Bakın %12 düşen bir dolar var. Değersizleşen bir dolar var global bazda. Değil mi? %12 düşen bir şey varsa bir para birimi. Orada faiz indirimi mi gelir, faiz arttırımı mı gelir? Bir düşünün. Yok şundan dolayı böyle olması lazım da öyle değil. Matematiği alın arkadaşlar. Matematiği alın. FED neden faizi indirmiyor? Neden sabit bırakıp duruyor? Neden? Çünkü sen diyorsun ya şundan dolayı indirmesi lazım faizi diyorsun ya.
Tabii FED bunu biliyor. Diyor ki evet doğru söylüyor onlar diyor. Bundan dolayı indirmemiz lazım diyor. Ama bundan dolayı da indiremeyiz diyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Sabit bırakıyor. Anladınız mı şimdi arkadaşlar? Eğer FED faizi indirirse ne olur biliyor musunuz? Dolar diye bir şey kalmaz. Yani şu ana desteği bir kırar maazallah. Onlar da nanay. Doğru mu? Ha, bunu istemezler yani. Emin olun bu FED'ler bilmem neler yok mu? Hepsi grafik çiziyor arkadaşlar. Grafiksiz yol alan bir adam var ya, yol alamaz. Yani bir halta yaramaz. Unutmayın bu dediğimi. Hayatınızın her alanında grafiğe göre hareket ediyorsunuz. Nefes alıp verirken hava durumu bile grafiğe göre şekilleniyor arkadaşlar. Hayatın her alanında yoldan karşıdan karşıya geçerken sen matematik yapıyorsun. Unutma bu dediğimi. Birine ilgi vereceksin veya vermeyeceksin, onun bile matematiğini yapıyorsun ya. Veya birinin kalbini kıracağım mı kırmayacağım mı? Bunun hesabını yapıyorsun ya mesela. Ne yapıyorsun? Matematik yapıyorsun. Şimdi matematik diye bir gerçek varken sen bunu inkar edemezsin. Sen resmen diyorsun ki ben bilimi inkar ediyorum. Ben zır cahilin tekiyim ama ben ünlü ekonomistim. Öyle bir dünya yok kardeşim. Sen bu grafiği bileceksin. Mecbur. Çünkü FED de biliyor bu grafiği. Herkes biliyor. Tamam mı? Böyle para yönetenler vesaire bunlara bakıyor zaten. Neyse, ne zaman faiz inebilir? Eğer şu uçurumdan uzaklaşabilirse dolar, şöyle diyelim, ha bir pay oluşur. Adam der ki biz şimdi faizi indirebiliriz, ne olur? Bir daha oraya düşer. Sonra tekrar toparlanır gider. Anlatabildim mi? Ama sen buradan faizi indirirsen uçuruma atarsın sen. Ülkeni de para birimini de uçurumdan aşağı atarsın. Şimdi sen bana katılmayabilirsin. Benim umurumda mı sence bu? Değil. Niye değil? Biz yıllardır başarıyla ilerleyen insanlarız. Biz yara almamışız. Yani insanların %90'ı bunun tersini düşünüyor ya şu an. Ve %90'ı şu an 5 kat 10 kat terste, doğru mu? Terste olanlar mı doğruyu söylüyordur? Terste olmayan mı doğruyu söylüyordur? Sen daha bunun hesabını bilmiyorsan sen ne grafikten anlarsın, ne alsat yapabilirsin, ne para kazanabilirsin. Hayatının her alanında başarısız olacaksın. Maalesef. Çünkü istatistik nedir bilmiyorsun. Herkes batmış. Bunlar mı doğruyu söylüyor, batmayanlar mı doğruyu söylüyor? Bak bunun bile basit cevabını bulabilmen lazım senin. Batanlar ne dedi sana? FED faiz indirecek dedi, bilmem ne dedi. Doğru mu? 2 yıldır sizi oyalıyorlar.
Yok bir dahakine inecek. Yok şöyle. Yarın da diyecekler ki faiz artık inmeyecek bence gibi gibi şeyler bile diyebilirler size. Biz yıllardır bu piyasadayız. 8 yıldır kriptodayım arkadaşlar. 2 daire batırmış bir adamdım ben. Siz bana sorun ben neler gördüm bu piyasada. Ne pompalar gördüm, ne yanlış bilgiler gördüm. Hepsini yaşadım ve 2020'de 5 yıl olmuş arkadaşlar. YouTube kanalımı da açtım. O gün ne dedim? Ben battım, siz batmayacaksınız. Doğru mu? Öğrendiğim ne varsa size öğretmeye çalıştım. Bugüne kadar geldik arkadaşlar. Alnımın akıyla geldim. Hala ben buradaysam, hala ben insan içine çıkabiliyorsam, hala ben bir ay sonra tekrar tura başlamanın hesabını yapıyorsam demek ki sıkıntı yok. Anlatabildim mi? İşte temel analiz budur arkadaşlar. İnsanların psikolojisini okuyacaksın, matematiğe bakacaksın, gündeme bakacaksın, hepsini harmanlayacaksın. Ama bir tane çelişki varsa, örneğin şöyle bir çelişki, o zaman o temel analiz olmaz. Sen diyor ki faiz inecek, temel analizimi yaptım, faiz inecek. Teknik bilgim de var. Genel analiz bu. Teknik temel bir bütündür arkadaşlar ve bir bütün içinde bir analiz esnasında bir tane çelişki yakalarsan o çelişkiden dolayı kusursuz değildir o analiz. Yanılma payın var senin. Dolayısıyla temel analiz yaparken diyeceksin ki evet faiz inebilir ama ha şu var bu var, bunu ne yapacağız diyecek. Bunu ne yapacağız? Demek ki sabit bırakmaya doğru biraz gidebilirler. İlerleyen dönemlerde dolar biraz değerlenirse öyle indirirler. Arkadaşlar ülkemizin halini görüyorsunuz. Niye bu haldeyiz? Enflasyon niye bu düzeyde? Çünkü yıllarca arkadaşlar biz faiz arttırımına gitmedik. Doğru mu? Gitmedik. Ne oldu sonra biliyor musun? Biz bunu yaptık. Faiz arttırmadık Türkiye olarak. Şu desteği kırdık biz. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Bam bam bam. Buralara kadar geldi ülke. Anlatabildim değil mi? Şimdi Amerika'da mı aynı duruma düşecek? Yaparlarsa kasıtlı yapıyorlardır. Emin olun arkadaşlar, öyle bir senaryoda Amerika diye bir şey kalmaz. Ben sanmıyorum öyle yapacaklarını. İşte arkadaşlar temel analiz nedir? Budur. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşır. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası, hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma Arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada. Merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum. Gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası, hayat oyun bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada. Merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum. Gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler, vermez taviz. Dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o. Terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır. Satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar. Düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.